Senin o bildiğin Vedat yok artık. Ben çok değiştim. Bambaşka bir adam oldum. Burada o kadar sakinim. O kadar sevgi doluyum ki. Kendi kendime yetiyorum ben burada. Kitap okuyorum. Çok kitap okuyorum. Bak kitap. Her yer kitap. Kitap okumadığım her güne ayrı ayrı sokayım gireceğiz. Ya borcunuzu ödeyin ya da üç beş gün içinde siklerin gidin diyeceğiz. Evet. Aynen abi. Üç gün mü diyoruz abi, beş gün mü diyoruz? Abi bu savaş gelirse beni yine ya! Beni da benim ne işi var ya? Lan yarışa kadar seni takip ettik belli ki. Biri sana kasanın şifresinin yazılı olduğu kağıdı getirip gösterse okusa sen kıvanmaz mısın beni Ne yapıyorsun? Çok acıdı. Evet erkeklerin er meydanı diyebileceğimiz yani her bir birbirinden boktan fikir ve görüşü katlanarak büyüdüğü bir mekan yani benim için zor bir ortam. Oğlum bu kelamın gibiyim lan. ha? Bu siz yapan bir canlı mı bilmiyorum Berat abi. Sen kimsin lan bunları koruyorsun? Ha? Sen kimsin lan bunları koruyorsun? Tekrar. çok güzel kanadılar. Ama hayalindeki gibi değil mi Berat abi? Hazır mısın? gözlüğümü takarken arkada düz, bir patlama. Full arka yanıyor. Manzaram alev alev. İki çay alabilir miyiz? <laughs> Canınıza mı susadınız lan siz? Saldırın lan şerefsizlere. Aa! aa. Oo. Arkama bile bakmadan yürüyorum. Hatta yürürken gözlükleri takıyorum. Anladın mı? <laughs> Böyle patlama mı olur oğlum? Balon patlatsaydık daha iyiydi ya. Vedat abi elinde pimi çekilmiş bomba bombayla beş dakika falan gezdin abi. Oğlum bunların hiçbirinde alev yok. Alev yok. Akıştayız. Akıştayız evladım. Rahat ol. Rahat <laughs>